Değerli arkadaşlar, sizler dininizi kendiniz öğrenmediğiniz müddetçe, imanınızı hocaların, şeyhlerin, şunların bunların cebine koyduğunuz müddetçe bu insanlara kanmaya ve bunların peşinden gitmeye devam edeceksiniz. Bu insanlar sizi kandırmaya, aldatmaya ve sizi Allah yolundan çeşitli hurafelerle, çeşitli hikayelerle alıkoymaya devam edecekler. Siz kendinize Kur'an'ı ve sünneti, ben de dahil bakın arkadaşlar, ben de dahil, ben de bir insanım değil mi? Ben de burada bir YouTuber'ım yani. Ben de dahil herhangi birinin cebine imanınızı koyarsanız, dininizi, akidenizi koyarsanız, o kişi cehenneme giderse Allah'ım ne yapalım ben ona uydum deyip kurtulma ihtimaliniz yok. Çünkü Allah size akıl nimeti vermiş, fıtratınıza tevhidi yüklemiş, sizden elestü bi rabbikum diye söz almış ve size kitap göndermiş, size peygamber göndermişken, beş hüccetiyle sizi hüccetlendirmiş iken sizin ya ne yapalım ben falancaya uydum, Allah'ım benim bu suçum yok deme lüksünüz bulunmuyor arkadaşlar. Bundan dolayı ben de dahil her kim olursa olsun hiç kimsenin cebine imanınızı bırakmayın. Dininizi, akaidinizi, menhecinizi Allah'ın kitabından ve Resulullah'ın sahih sünnetinden öğrenin. Ahmet Mehmet ne diyor değil arkadaşlar. Açın bakalım ya Allah ne demiş, bir muhatap olun Allah'la. Allah'la bir konuşun. Açın Resulullah ne demiş bir bakın. Açın bir tefsir okuyun. Ne bileyim bir İbn Kesir tefsiri alın okuyun. Bakalım bu ayetler, bu hadisler ne söylüyormuş. Ondan sonra zaten fark edeceksiniz ki huri hikayelerine gerek yok.
Abi konuyu dağılmayayım ben şimdi işin içine hanımlar girince. Huriler şey, karıştırdı işi. Aynen huriler. Bir birleşme, bunları söyleyeceğiz. Bir birleşme bin sene sürecek. Bir birleşme bin sene.
Yalan kerametlere gerek yok. İnsanların aldatıldığı, avutulduğu cübbeler, sarıklar, sakallar, şunlar bunlar gerek yok.
Salli ala seyyidina Muhammedin nebiyhüm bihim ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. Allahümme salli ala seyyidina.
Bir şeylerin ayrımına o zaman varacaksınız. Tabii ki bu tarikatçılar içerisinde olanlar bir yerden sonra kaşarlaşıyorlar arkadaşlar. Sizin onlara söylediğiniz sözlerin onların yanında herhangi bir bağlayıcılığı kalmıyor.
Menzil şeyhi bin, yedi milyonluk araba biner. Vergisini veriyorsa biner oğlum, sana ne? Sen de bin. Paramız yok. E yoksa konuşma o zaman. Zenginin malı züğürdün çenesini yoruyor.
Artık onlara ne anlatırsan anlat, onların kalbine işlemiyor. Tıpkı Allah'ın Kur'an'ında Bakara suresinde buyurduğu gibi summun bukmun umyun fehum la yerciun.
Kördürler, sağırdırlar, anlatsan da anlamazlar. Ama sen değerli kardeşim, ablam, abim ya da sevgili arkadaşım fark etmiyor. Sen henüz dal ve mudil denilebilecek bir seviyede değil iken, araştırma yapacak ve henüz koyun olmamış bir noktada iken, güdülecek bir sürünün parçası olmamış bir noktada isen ve iken dinini öğren, dinini araştır. Hiç kimsenin cebine de imanını koyma. Yoksa bir gün bakmışsın ki hem de hiç farkında olmadan bir koyun sürüsü gibi ortada kalmışsın ne yazık ki. Allah Azze ve Celle bunlara hidayet etsin, bunları doğru yola iletsin ve bunların da peşinden gidenleri doğru yola iletsin arkadaşlar.
Değerli Müslüman kardeşlerimiz, videolarımızı beğenmeyi, yorum yapmayı, kanalımıza abone olmayı ve katıl bölümünden davetimizi desteklemeyi unutmayınız. Yorumlardan süper teşekkür de gönderebilirsiniz.